Bir gece bu ansızın sonra, e, e, e. Cuma günü Göz falan. Bu gerçek Ekrem İmamoğlu olamaz herhalde diye düşünüyorum. Ay inanamıyorum. Ne? Ekrem başkanım bana yüz bit mi gönderdi şu anda? Aa Ekrem İmamoğlu geldi çete. Aa. aa. Ekrem İmamoğlu 100 bit atmış. Aha. Başkanım. Bu benim. Yok. <gülüyor> Ece. <gülüyor> Ee, Ekrem İmamoğlu ee, başkan 101 tatlı şu an. Yani. Başkan hoş geldiniz. All seven. Başkanım hoş geldiniz. Şu an benim ne yapmam gerek? Gömlek giyip geleyim mi? Ekrem İmamoğlu 101 tatlı. Ne? Oğlum ne yapıyorsun? Olmazsın ikna. Ben... Düzeltme ikini. Yazmıyor. Aa ya... doğru. Gerçek hesap. A ben takım giyip gelsem mi acaba ya? Gerçi Ekrem İmamoğlu 100 bit göndermezdi. 1000 bit gönderirdi en az herhalde. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sanırım bir sıfır eksik. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! çok sessiz usulca <laughs> bize 100 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Valla halimizden bir siz anlıyorsunuz. Gerçekten çok utandım bir ya. Bir kalp almadık mı ya? Bir kalp aldık bence. İyi yayınlar demiş. Hoş geldiniz. Ekrem Bey abi. Başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Biz de valla tam ya. üzerinize geldiniz. Ee, <laughs> biz de tam böyle İstanbulumuzun güzel <laughs> ödediği yurt dışında falan da çok izleyicilerimiz var bizim. Turistik bir e, gezideydik bizde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Süleymaniye Camii vallahi çok büyük sürpriz oldu bizim için. Çok da tatlı bir sürpriz oldu. başını duman almış Gümüş durmaz aka Güneş ufuktan şimdi doğar Yürüyelim arkadaşlar La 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 Sesimizi yer göksu dinlesin Sert adımlarla her yer inlesin Sesimizi yer göksu dinlesin Sert adımlarla